Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşı karşıyayız. Bugün Survivor çekeceğiz. Zortvivor. O Oğuz'un tabiriyle Oğuz'un tabiriyle bugün Zortvivor çekeceğiz.
Survivor. O benim şeyimle, evet.
Oğlum telif atmazlar değil mi?
Yok be, Acun abi sever bizi.
Ee, ne düşünüyorsun Doğan? Nasıl bir parkur? Birazdan arkadaşlar da parkuru görecek.
Aslında kolay da şu e, top sektirme olayı biraz kötü gibime geliyor.
Top sektirme, Doğan top sektirmeden korkuyor şu anda.
Ya. Bak parkur o kadar şey ki korktuğu tek şey top sektirmek.
Evet.
Hiç hani düş düşelim.
Senin senin duyguların ne?
Hemen yaparım.
Yaparım. Ben de yaparım.
Ben ben yaparım.
Ben de yaparım.
Hani o kadar zorlayacak.
Ben iddialı konuşuyorum. Ben bugün birinci çıkacağım bu parkurdan. Var mı iddiası olan?
Benim iddiam yok.
Ben iddialı konuşuyorum.
Benim o kadar iddiam yok.
Bugün bugün parkurdan ben birinci olarak çıkacağım. Yani yor, yorucu bir parkur. Yani kısa gözüktüğüne bakmayın. Birazdan göreceksiniz zaten parkuru.
Aynen.
Yani kısa görüktüğüne bakmayın. Gerçekten yorucu parkur. Zaten zemini bilerek kazmayla kazdık.
Bir de zemin aşırı kaygan. Bu da zorlaştırıyor.
Bir daha düzleştirdik kaysın diye. Top sektirme var. Doğan'ın en çok korktuğu. Doğan. Evet. Doğan'ın çok korktu. Parkur gösterelim mi?
Gösterelim hadi. Gel şimdi anlatayım böyle. Lastiklerimiz var. Bunların içinden geçeceğiz. Şu şekilde anlatayım. Şu zınk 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 zınk.
Burası kolay. Basit.
Doğan buraya kolay diyor.
Şu. Bundan geldin. Sıktın.
Burası zaten basit.
Bunu bilen vardır.
Burası kayıyor.
Burası çok felaket kayıyor.
Sulu burası.
Ben şu an yavaş yapıyorum. Buradan geçtin, geldin.
Şu.
Topu aldın.
Bu olay. İşte bu olay.
Daha topu kaldıramadım.
Bu olay zor.
on sektiriyorsun. Geldin, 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 geldin. Zınk, geçtin. Döndün. Bir daha aynı. Alıyorsun eline tüfeği. Nişanını alıyorsun. Zınk vuruyorsun. Bu kadar basit. Bundan birinci çıkan kazanıyor. Bugün, bugünlük bu kadar.
Ee, arkadaşlar hoş geldiniz. Öncelikle adamıza bugün e, gönüllüler olarak Oğuz, Doğan ve ben adada üçümüz anlaşamadığı için, Oğuz çok yemek yediği için, Doğan çok konuştuğu için e, böyle bir yarışma düzenledik. Yarışmayı kaybeden adaya veda edecek arkadaşlar. Doğan'ın gitmesinden yanayım. Biz Oğuz'la yemekleri bölüşürüz. O çok yede, yese de yapacak bir şey yok. O da benden şikayetçi çok yiyorsun diye ama yapacak bir şey yok. Ama Doğan çok konuşuyor artık. Doğan'dan çok sıkıldık. Oğuz, Oğuz da aynı fikirde. Böyle bir parkur düzenledik. Artık Doğan'ın adadan gitmesini istiyorum ki büyük ihtimalle o gidecek. E, top sektirmede gerçekten başarısız. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. E, S M S'lerde, oylarda lütfen bana S M S atarsanız yirmi yedi doksan mıydı neydi o işte Acun abi söylüyor zaten onları. Yazarsanız çok makbule geçer. Doğan'a oy atmayın. Doğan'ın oylarını bana atın. Ee, Doğan abiler İstanbul'da kaldı kardeşim. Yani Hodri meydan diyorum sana. Parkur orada, gel beraber yarışalım.
Öncelikle adaya hoş geldiniz. Bugünkü e, parkurumuz e, zor gözükse de aslında kolay. E, bu e, top sektirme olayı var. Benim en çok korktuğum. Büyük ihtimalle yapamayacağım onu. Eray ve Ozan'ı yapacaklar. Oğuz ve Eray bu arada çok yemek yiyor. Gerçekten. Onların gitmesini istiyorum. Birinden biri gitsin yani. Ama benim gönlüm Oğuz'dan yana. Oğuz gitsin. Çok yemek yiyor çünkü. Ama büyük ihtimalle bugün e, ben gidebilirim. Çünkü e, benim için bu parkur bayağı zor. Bayağı bayağı zor. Bakalım ne olacak. O zaman görüşmek üzere.
Öncelikle bildiğiniz üzere, yani ben her zaman oyunlarda yendiğim için ve bu adadan ben kimleri kimleri gönderdim. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ve yemek yememden şikayetçiler. Ama ben etoburum. Ondan dolayı yiyorum. Bunlar da bunlardan dolayı şikayetçi tabii olabilir bunlar. Doğal durumlar. Ama artık Doğan çok sıkmaya başladı. Çok fazla konuşuyor. Eray da araya girince kavga çıkıyor. Ondan sonra biz dedik ki bir yarışma yapalım. Bir parkur kuralım. Parkurları size göstermiştir Acun abimiz. Ve Doğan top sektiremez. Özürlü. Ondan dolayı ya büyük ihtimalle ki Doğan gidecek. Doğan'ın gitmesini canı gönülden istiyoruz Eray'la. Tabii neler olur? Meçhul bunlar. Belki ben giderim. Belki Eray gider. Eray gitmez de. Eray gitmez. Ama benim gönlüm Doğan'ın gitmesinden dolayı. Çünkü yemekleri Eray'la birlikte bölüşeceğiz. Çünkü Eray da bir etobur. Çok severim ama bugün Eray ya da Doğan'dan birisi gidecek. Eray giderse de üzülürüm. Doğan giderse de üzülmem. Yapacak hiçbir şey yok. Bana oy göndermek isterseniz seksen dokuz doksana S M S atın. Ve galip ben geleyim. Yanımda durun.
Doğan e, parkurun başında saatini ayarlayıp çıkabilirsin. Doğan başladı. Doğan lastiklerden gidiyor. Doğan. Evet. Çubukları geçti. Şimdi top sektirmede. Evet, Doğan on yaptı. Lastik engeli son turda Doğan. Topu uzağa gitti.
Yoruldum.
Doğan birde kaldı. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Doğan burada çok vakit kaybetti.
Doğan, Doğan pes mi edecek yoksa? Adadan direkt o mu veda edecek?
Çok zor moruk. Çok yoruldum, sekmiyor. Sen...
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et hadi. Hadi Acun abiden kıyak. Evet, Doğan son engele geldi. Bakalım vurabilecek mi tekte? Doğan tekte vuruyor. Evet Doğan. Saniyeni bitirdin. Göster saniyeni.
Çok kötü.
Saniyeni göster. bir kırk dokuz on iki. Doğan Kunak bir kırk dokuz on iki ile bitiriyor.
Çok kötü oldu. Sektiremedim ki.
Evet, düşünceleriniz neler?
Çok kötüydü ya.
Kötü mü?
Moruk top sekmiyor. Bir de orada çamur var. Ayağın kayıyor. Ayakkabılar da battı. Top sekmiyor. Evet arkadaşlar, gerçekten parkur. Aslında parkur çok kolaydı ama top sektirmede bayağı ben zaman kaybettim. O yüzden kaybedebilirim. Yapacak bir şey yok. Onlar büyük ihtimalle sektirmeyi yapacaklar tek seferde. Ben e, bir dakika kırk dokuz saniye yapabildim. Bu kadar.
Oğuz parkurun başında. Oğuz saniyeni ayarlayıp çıkabilirsin. Oğuz on yaptı. Oğuz ikinci turuna, son turuna geldi. Bravo Oğuz. Lastiklerden çok iyi çıktı. Çubuk engelini aştı. Evet Oğuz atışlarda. Oğuz. Oğuz birde sıfır. Oğuz vuramadı. Çok büyük bir vakit kaybı bu Oğuz. Adadan Oğuz mu veda edecek? Oğuz. Oğuz. Kaç saniye?
bir nokta beş.
Oğuz Doğan'ı geçiyor bir nokta beş saniyeyle.
Sadece neyden vuramadığımı söyleyeyim. Abi şimdi buradan çıkıyorsun. Alıyorsun alıyorsun geldin. Topu sektirdin. Geçtin. İkinci tura başlıyorsun ya. Ha buraya geliyorsun, silah alıyorsun. Zaten nefes nefesesin. Böyle dönüyor, anladın mı? Nişan alamıyorsun onu. Nişan alamadığından dolayı ipten gidiyor.
Evet Oğuz Doğan tekte vurdu. Ne düşünüyorsun?
Şans. Ya da ritmini çok iyi ayarladı. Ben ayarlayamadım. Ama şu andan şu an adaya veda eden isim Doğan gibi gözüküyor. Sen Doğan'dan fazla yaparsan sen veda edersin. Şimdi Doğan benden daha fazla yaptı bildiğim kadarıyla. Daha hiçbir şey net değil. Belki Eray da benden daha az ya da daha fazla yapar. Ama şu an adaya veda eden isim Doğan aramızdan. Eray geçeceğini düşünüyorum. Atam, atamadığım, nişan alamadığım yüzünden de bir on saniye kadar kaybettim. Bu benim hatam. Ritmimi ayarlayamadım. Ama Doğan gidecek. Neden? Gurbetçi, gurbette. İşte abilere selam. Çatışmaya devam. Şimdi Eray yarışıyor. Saatini ayarla. Ne zaman çıkmak istersen kilometreni başlat ve çık. Çok iyi, çok iyi gidiyor. Şu an harika devam ediyorsun. Evet. Çıktı. Geldi geldi. Şu an Doğan ve Oğuz'u geçmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok iyi sıyrılıyor. Top engeline geldi şimdi. on sektirmesi gerekiyor. Sektiremedi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de freestyle yaptı. E, ek puan verilmiyor tabii. Şimdi son engele geldi. Evet. Şimdi kaç saniyede yaptığını bize söyler misin? Bakıyoruz hemen. kırk yedi saniye.
Büyük ihtimalle büyük ihtimalle günün birincisi oldum arkadaşlar.
Adanın birincisi Eray Tüccar oluyor.
Arkadaşlar adanın birincisi oldum. Şu an çok mutluyum. Çok yoruldum. Ee, kırk yedi saniye kırk sekiz saniyede bitirdim parkuru. Bu benim için çok onur verici bir şey. Ee, Oğuz ve Doğan'ı da geçtim. Adadan Doğan gideceği, gideceği için çok mutluyum. Şu anda çok yorgunum. Birazdan zaten röportaj vereceğim. Arkadaşlar ee, bugün ikisini de geçtim. Adadan Doğan gidiyor. Artık adada konuşan biri olmayacak. Bunun için Oğuz'la çok mutluyuz. Ee, Oğuz'un da gitmesini isterdim. Çünkü çok yemek yiyor ya. Gerçekten çok yemek yiyor. Ee, çok mutluyum birinci olduğum için.
Doğan'a hodri meydan demiştim. Doğan'ı yendim. Bunun için ayrıca mutluyum. Doğan gerçi ben iddialıyım falan öyle bir cümleler kurmadı. Ben kendim de zaten videonun başında demiştim çok iddialıyım diye. Ee, parkur benim. Atletik bir insan olduğum için Oğuz'dan ve Doğan'dan. Yendim ikisini de. Çok mutluyum. Ee, S M S'te oylarınızı bana atmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Kanki çok mutluyum ya. Doğan gitti adadan. Aşırı mutluyum.
Oğlum yemekler bize kalacak. Üçüncü boğazı yok, konuşan yok.
Harbi bize kal. Değil mi değil mi? Ya ben kanki çok mutluyum.
Vallahi adadaki odada bize kaldı. Mis gibi iki kişiyiz.
Kanki röportajlarda zaten dedim ben. Yani Doğan gitsin falan dedim.
Ne düşünüyorsun? Mesela iki kişi kaldık. Hani bu adanın bitmesine çok az bir şey kaldı.
Kanki
Bence ne yapalım biliyor musun? Kim parayı alırsa kırışalım. Bu zamana kadar geldik.
kırışalım mı? Değil mi? Beraber geldik.
E sen ya da ben alacağım zaten, bu belli. Yemekler de bize kaldı. Adanın bitmesine üç hafta kaldı.
Yemekler de bize kaldı.
Ya Doğan'ın gitmesi, Doğan'ın gitmesi daha iyi oldu.
Ya bundan sonra bireysel.
Çünkü neden?
Değil mi?
Şimdi üç, üçüncü kişi boş kişidir.
Yarışamıyordu kanki.
Hani boş boğaz.
Yarışamıyordu kanki. Yarışamıyordu yani.
Boş boğaz.
Şimdi nasıl diyeyim sana?
Mesela bir buçuk porsiyon yiyeceksek bir porsiyon yiyoruz.
Kanki yarışamıyordu.
Do- Doğan'a bile.
Doğan yarışmalarda yarışabiliyor muydu kanki Allah Çok çok saçma saçma soru.
Aynen aynen. Ya gece o uyutmuyordu. Sorular soruyordu. Ailesini özlüyordu. Aç kaldım diyordu.
Abi bu Survivor'ız abi. Doğan, Doğan Survivor değildi abi.
Abi aynen öyle. Bu zamana kadar nasıl geldi acaba?
Değil mi?
Ben S M S'lerle geldi.
Açık belli kanki zaten.
Açık. Hani Doğan'ı çevresi seviyordu.
Yarışamıyordu yarışmalarda.
Çevresinde de insanlar olduğundan dolayı.
Yani sevilen bir insan Doğan dışarıda ama abi Survivor'dan öyle sevilen bir insansın da tamam da yarışacaksın abi, Survivor'sın yani sen.
Ya çok ağlak. Ya ağlaklığı neden? Hani biz de ailemizi özlüyoruz. Yalan değil, özlüyorsun.
Ya illa ki abi burada beş buçuk aydır buradayız.
Aç kalıyorsun. Bazen bazen oyun alamıyorsun. Durum, şartlar bunları gerektiriyor. Kokonat yiyorsun.
Öyle. Ama kokonatlar bize kaldı.
Ya bunlar aynen kokonatlar da bize kaldı.
Birazdan tırmanırız ağaçlara.
Ondan sonra Acun abi de bir yemek verir.
Uf.
Onlarla da bir, bir pilav yaparız.
Güzel.
Mis gibi hepim, ikimize kaldı. Hepimiz dediğim zaten ikimiz kaldık. Ya zaten ilk geldiğimizde on iki kişiydik. iki kişi kaldık. Ve harika. Herkesi ikimiz gönderdik. Bu şimdi doğru.
Evet.
Ya Doğan da bugün yenildi. Doğan da gidici. Doğan acaba giderken bize veda edecek mi?
Kanki sanmıyorum ben.
Ben de sanmıyorum. Çünkü biz o kadar sevmiyordu şimdi. Hani biz hep dışlıyorduk.
Sevmiyorum.
Bir de çok yemek yiyorduk, bunu biliyor.
Çok konuşuyor kanki ya.
Çok konu, aşırı konuşuyor.
Ya gece bak geçen gece yatacağım uyuyacağım abi. Ya gelmiş bana yarın Eray nasıl yarışacağız? Yarın Eray nasıl yarışacağız? Abi zaten yarışamıyorum.
Abi bir şey hatırlıyor musun? Hamak yaptık.
Evet.
Biz o tahtada yatıyoruz. O gidip hamakta yatıyor. Salıncakta sallanıyor.
Bir de bizim yaptığımız hamakta.
Biz, biz yaptık bir de onları.
İyi oldu Doğan'ın gitmesi ya.
Sonra da o yemeğini bitirince bizim tabağımıza bakıyor.
Aynen öyle. İyi oldu, iyi.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
İyi oldu.
Nasıl böyle oldu bilmiyorum. Onlara bıraktım resmen ödülü.
Nasıl ya? Nasıl kaybederim onlara ya? Ama top sektirme olayı zaten bana göre değildi. Ben ilk başta da söylemiştim yapamam diye. Olmadı. Onlar kazandı. Onlara başarılar dilerim. İkisi kaldılar. Ben buraya kadar geldim. on iki kişiydik. üç kişiye kadar kaldık. Onlar kazandı. Yapacak bir şey yok. İnşallah ama bu yarışmayı Oğuz kazanır. Ben onun kazanmasını istiyorum. Eray elenir ve gider buradan. Yapacak bir şey yok. Onlara başarılar dilerim.